Selamünaleyküm. Merhaba. Nasılsın? Şu malzemeni içeri al. Böyle, böyle olmaz. Arkadaş hemen şimdi alsınlar. Cengiz Bey ilgilensin. Size zahmet. Yol, yolumuzu da kaldırımımızı da biraz koruyalım. İnsanlar şikayet etmez. Tamam. Kömürdür zaten. Kömürü alın buraya yanlış. He he. Arkadaşlar. Taçıma taçıma reha işgal giri abi.
Abi yolu araba geldi oraya.
Kurbana demek hayır.
Araba geldiği için yani araba.
He he onu. Yo oraya da bırakma arkadaşlar her gün şikayet ediyorlar.
Tebrik ederim, çok güzel arı. Burada yaşamıyorum ama gayet mükemmel.
Hı hı, teşekkürler. Kesinlikle bunu arkadaşlar Cengiz Bey burayla ilgilenin. Bu böyle olmaz. Bak esnaf.
Kolay gelsin.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Nasılsınız? Ya vallahi kaldırım işgal etmeyin lütfen.
Neden biliyor musunuz? Arabalar buradan geçince bizim tabelayı vurup vurup gidiyorlar. Biri geliyor şöyle yiyor, biri gelince şöyle.
Evet. Evet.
O da çok çıkmış yani.
O da çıkmış dışarıya zaten.
Çok çıkmış yani. O, o kadar çıkarsa araba değil.
Şimdi başı. De dolap akçı mı yavru? Kurban atamı.
Dolap biraz geri alırız.
Yok yok biraz değil. Tam yanaştır oraya. Bu sen yol yoldur orası. Ha, insanların geçtiği yoldur he. Sana zahmet bak. Arkadaşlar ona şey yapın.
Canım nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim.
Ama orası normaldir Bahattin abi. Biz bir çizgi yapmışız zaten. Sen nasılsın?
Ben kalp dernek ederim orada.
Kurban atı.
Eh, serserim.
Ev yap halbuki tamam.
Serçavim, sayın başkan. Serserim.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Kardeş edelim. Serserim.
Selam aleyküm. Merhaba, nasılsın? Sen bakıyorsun. Bu kadar işgal etme yani. Tamam. Bunu çek buraya bak mesela böyle olsa sen oturma orada. Burası kalsın. Tam burayı da biraz he. Sana zahmet. Yol kapatmayın he. Kolay gelsin. Buram, burada var değil mi?
Dışarıdaki malzeme biraz
Merhaba, kolay gelsin. Çizgi, çizgi aşmadan.
Kaba eşyadır.
Ee, bizimdir, cadde bizimdir, insanlar rahatsız olmasın.
Başım gözüm üstüne başkanım.
Kurbana bir tamam, kendine iyi bak, görüşürüz. Kumatarını.
Serçe Murat'ını.
Peki, teder bak.
Malani behre. Behre imanatı başkanım.
He, tamam.
Siz de resim çekmek
Gel, gel. Beraber çekelim. Sen bakıyorsun. Biraz buraya sahip çıktı, öyle yola çıkma, tamam. Bunları ters çevir en azından. Şu şekilde komplesini işgal etmiş. Şu elbiseyi biraz bu tarafa çeksin, tamam. Orayı açsın size zahmet. Selam söyleyin. Cadde bizim, koruyalım hep beraber. En çok da kadın arkadaşlar arıyor diyor caddeyi kapatmışlar. Size zahmet burayı açın, tamam. Merhaba, hayırlı işler. Arkadaşlar şimdi ben buradayken bura toparlansın. Size zahmet. Bakın ben size kaç kere uyardım. Lütfen bak. Lütfen ama. Yani, arkadaşlar. Ya bu yüz, he, gideceğiz. Yüzlerce şikayet geliyor. En çok kadın arkadaşlar şikayet ediyor.
Biz kadına karşı bir
Ama buna bir standart getirin ya.
Evet, evet.
Adam komple mağaza çıkarmış içeri. E ben de içeride kalmışım. Ben de çıkarsam zaman ben onun sınıfına düşüyorum.
Yok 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 yok. Bir şehrimize beraber sahip çıkacağız.
He.
Beraber sahip çıkacağız.
Merhaba, merhaba.
Kolay gelsin. Merhaba. Nasılsınız? Ya kaldırımı bu kadar işgal etmeyin lütfen. Bu ne ya bu? Bunu, bunu kaldırın lütfen. Tamam.
Komple mi kaldırın biraz geri mi?
Komple. Bak yolu, bu yolları kapatmayacağız. Tamam.
Şuraya kadar, mutabık, hatta buraya kadar sıkıntı yok.
Heh. Caddeye beraber sahip çıkalım. He. Her gün şikayetler geliyor. Emin tevayı ha. Millet.
Başkanım nasılsınız? Sizi hep Instagram'da görüyorum.
Merhaba, sağ ol. Sen nasılsın? Tamam. Sağ ol, teşekkürler.
O kadar merak ettim, vallahi yeni gördüm.
Teşekkürler, sağ ol. Çok sağ ol. Görüşürüz.
Bak bana dese ki şimdi ben bugün yine çekeceğim başkanım, senin hatırın için hepsini çekerim.
Sana zahmet. Bak hepsini çek demiyoruz. Teşekkür ederim. Orada sıkıntımız yok.
Tamam, sıkıntı yok, çekerim.
He, sen yardımcı ol bize.
Ben elimden geleni yapacağım.
Hem biz hem şurayı toparla.
Başkanım.
Kaldırım işgalesinden kurtulalım artık. Arkadaşlar orada tamam. Kolay gelsin, gör. Selamünaleyküm. Merhaba. Sen mi bakıyorsun? Ne yapıyorsun?
Merhaba.
Caddeyi komple kapatmışsın. Sana zahmet. Bak cadde öyle olmaz. Cengiz Bey burada. Bak şu bir sıra olsun yeterlidir ama sen malzemen hepsi. Tabela kimindir o? Merhaba, merhaba uğurlar olsun. Merhaba. Nasılsın? Teşekkür ederim. Sağ ol. Merhaba abi. Nasılsın? Başı, Çani başı.
Cemal amca çani.
Durmatarın. Merhaba Aras.
Merhaba, serçavim, sağ ol.
Çani başı. Durmatarın. Abi merhaba. Merhaba.
Kolay gelsin.
Abi tam çizgiden uymuş ama biraz daha dikkat etse evet. Sana zahmet. Dönsün ya da içeri alsın dolabı.
Dolap tam çizgidedir.
Yok. Uymuşlar hep. Paşa kolay gelsin. Burayı iyi, bunlar uyumuş en az. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Abi merhaba Tara. Çani. Merhaba.
Selamünaleyküm abi, işi ve hayır be. Çanın başı.
Çanın başı. Abi de, de nasıl?
Sana iyiyim çok şükür Allah.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Başarılarınızı devamını çok çok canı gönülden diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başkanım sana nur gibi
Yo yo maşallahı var.
Çok te çok teşekkür ederim.
Ben bütün konularda bak ben de e, bir belediyeciyim.
Çok sağ olun. Allah size razı olsun. Hı hı.
Ben belediyeden emekliyim. Ben bu konuda bu Ağrı halkı eğer ki sizin bu vefalarınızı boşa atarsa
Atmaz. Bizim halkımız bizim yanımızdadır.
inşallah.
Biz beraber Ağrı'ya sahip çıkacağız.
Görüşürüz.
Teşekkürler. Merhaba. Çanın başı. Merhaba, kolay gelsin. Çanın başı merhaba. Çanın başı. Bana bir deyin hemen toke tamam. Hadi xo benere. Kuvvet be.
Xudayı Teala jî alîkariya we bike inşallah.
Hadi hadi razı be sağ ol mala baba.
Hûn jî baş in.
Başın gerek spas.
Keder tune inşallah.
Sağ ol spas.
Em elhamdülillah em bêjin em ê baş bibin inşallah.
Uç başı. Hadi ya baş inşallah.
Em ê daha jî baş bibin inşallah.
İnşallah.
Ama em her daim we re dua dikin Xwedayê Teala alîkariya we bike.
Hadi razı be. Sağ ol spas.
İşê we zehmet e.
Yani.
Em wiya zanin.
Hadi razı be.
Ha.
Cem senin zahmeti kim be? Yani senin başı.
Allah razı olsun. Çok şükür Allah rahmet Rabbim. Kudüs'ten başkanım.
Heh, ben hatırı.
Geçtirin. Hatta başkanım.
Tabii.
Abi merhaba. Çani, firmaların ne? Hayırlı işler. Görüşürüz. Çidir foşi? He? Mendil adır foşi. Tamam. Hadi xomezeke. Bir tane mendil alın. Görüşürüz. Başı merhaba. Merhaba. Çanın başı merhaba. Peki merhaba.
Hoş geldin.
Nasılsın? Ne var ne yok? Selam aleyküm. Merhaba. Merhaba.
Başkanım merhaba.
Afiyet olsun. Çanın başı dumarı ne? Sağ ol. Çanın başı dumarı ne?
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Merhaba. Selam aleyküm. Abi merhaba. Çanın merhaba. Kavacı masaya ve derkız ne der va? Ne var reydi abi merhaba. Çanın. Durmaya çanın. Çanın merhaba. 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 Çanın başı dumarı ne? Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Tamam abi.
Peki.
Bra hema hun hoş bin.
Kurban atamet'i şuma regişki kullanmış diye.
Bra hema hun hoş bin. Bra masaya melindir da.
Cengiz abi. Yeksira, yeksira vedatır nadı, izni nadı kes. Hem davicine erdisayne.
Hadi gelen ne?
Kerem ne vicne erdi?
Gerek
Merhaba abi. Abi xobine. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Peki merhaba. Merhaba. Merhaba, merhaba. Sana zahmet. Biraz topla. Cengiz Bey, biraz daha burayla ilgilen. Bak herkes şikayetçi. Merhaba abi.
Kartona davuşum
Afiyet olsun. Abi merhaba.
Gel ama topluca bir çay içelim.
Sağ ol abi. Kardeşler razı olsun. Sağ ol. Abi. Xobineri hatırı. Canım başın dumarı ne? Merhaba. Merhaba. Başın.
Durmada çanı.
Sağ ol. Spasım çanı. Dumarı ne? Allah. Umezekin. Merhaba.
Merhaba, sağ ol.
Merhaba. Çanın başı. Dumarı ne? Afiyet ver. Dost canım. Merhaba. Sağ ol. Spas. Peki merhaba. Çanın başın dumarı ne? Merhaba. Peki merhaba. Çanın. Dumarı ne? Afiyet ver. Merhaba. Merhaba. Çanın. Merhaba. Merhaba. Abi kaldırma kapamış ki ne soydu geldi. Merhaba abi. Çanı abi başı merhaba. Merhaba peki. Çanı başı.
Çanın başı inşallah.
Sağ ol spas. Kurban hatta terriza kapamış. Biraz çizgi yok. Sana zahmet.
Eyvallah. Başka bir şey başı.
Tamam.
Tamam.
Heh.
Tamam tamam.
Eyvallah güçler. Selam aleyküm. Peki merhaba. Merhaba. Çanı. Durmaz. Nasıl?
Sağ olasın.
İyisin.